Bugün bir şeyler ödemen lazım. Gerçekten yayında da çok zorlandım. Lütfen. Şöyle üç yüz x, dört yüz x yeterli. Yemin ediyorum ki yeterli bak bu betten. Lütfen. Ya tut işte onu. Ay elli geldi. Lütfen bak çok güzel ödersin. Ne olursun. Gerçekten çok güzel ödersin. Rica ediyorum dede. Ne olur bak. Lütfen burada bırakma. Böyle bırakma. Ver kırmızıları. Ay, kırmızıyı da ver ya. Abi kırmızıyı da ver ya. Ya dede. Ya çok boş geçiyorsun. Tut. Güzel morlar sarılar. Lütfen. Güzel yeşil aldık mor. Mor. Çok güzelsin. Moru da alalım. Moru da alalım. Ya. Çok güzel gidiyorsun da bak sinirleniyorum. Şu X'i piç etme. Kadeh. Bir tane kadeh. Ne olursun bir. Nice. Olur. Olur amına koyayım. Güzel. Şu an çarpanın hakkını ödemiyorsun. Kesinlikle çarpanın hakkını ödemiyorsun. Amına koyayım. Son yap bir şey. Son yap bir şey. Ananı sikeyim. Olur. Amına koyayım senin. Olur ya. Of. Çok güzelsin.